Merhabalar kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kemikli et haşlama tarifi paylaşmak istiyorum. Kemikleri daha öncesinden yıkadım ve düdüklü tencereye ilave ediyorum. 3-4 adet sarımsak ilave ediyorum. İri iri doğrayarak. 3-4 adet defne yaprağı ve üzerine kaplayacak şekilde su ilave ediyorum. Tuzunu da ilave ettim. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Kısık ateşte yaklaşık 2 saat kadar kaynattım. Düdüklü tencerenizin pişirme durumuna göre pişirme saatini kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Lokum gibi yumuşacık bir haşlama oldu. Eti kemiklerinden ayırdım. Suyunu da süzerek soğumaya bıraktım ve buzdolabında 1 saat beklettikten sonra paketledim ve derin dondurucuma koydum. İleriki zamanlarda yemeklerde ve çorbalarda kullanmak için. Defne yaprağını da mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kokusunu alıyor. Evet, gördüğünüz gibi suyunu süzdüm. Süzgeçten geçirdim ve etlerini kemiklerinden ayırdım. İsterseniz bu şekilde yemek de yapabilirsiniz. Suyunu da bu şekilde paketledim ve derin dondurucuma koyacağım. Umarım tarifimi beğenmiştirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.